Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomda yeni dünya düzeni hakkında konuşmak istiyorum. Şu an aslında bu sürecin içerisinden geçiyoruz yani bizzat. Bunu hissedenler mutlaka vardır. Tabii bu hissedilme oranı herkesde aynı değil. Siz daha farklı, daha fazla hissedebilirsiniz. İşte ben daha az hissedebilirim ama sonuçta yine de şöyle söyleyeyim, hissedenler vardır. Tabii hissetmeyenler de vardır. Bunlara bir şey diyemeyeceğim. Şu an hani açıkçası biz o süreci yaşıyoruz. Bu yeni dünya düzeni de bakın zaman zaman duyarsınız. Bu virüs de bunu tetikledi zaten, hani büyük reset dedikleri Great Reset'le alakalı. Ondan sonra oluşacak dünyanın aslında şekillenmesiyle alakalı bir durum. Yani oradaki order dedi, o düzen, kural, emir neye dair? Artık gelecekte muhtemel planlanan dünyaya ait. Yeni dünyanın yeni kuralları. Ve bu yeni dünyaya hükmedenler olacak ve bu hükmedenlere hizmet edenler olacak. Dolayısıyla hükmedenlerin hizmet edenlere karşı yaptırımları olacak, işte kuralları olacak. İşte alttakilerin de tabiri caizse hizmetçi, köle artık ne diyorsak onlar da uymadıkları zaman karşılaşacakları cezalar. Açıkçası bu yani. Her ne kadar söylenmese de yeni dünya düzeni dediği bu. Aslında bir nevi bakın eskiden bu felsefede de vardır bu. İşte Aristo'nun, işte Platon'un, işte Hegel'in, işte Jean-Jacques Rousseau'nun, işte John Locke'un vesaire, Bentham'ın, anlatabiliyor muyum? Pozitivizm, işte ondan sonra nedir onun adı? Sosyalizm, sosyalizm, işte başka ne olabilir? Yani bu felsefe akımlardan pozitivistleri söyledim. İşte yenilikçiler, yeni Hegelciler, öyle söyleyelim. Hegelciler, yeni Hegelciler vesaire vesaire türetilebilir bunlar. Bir şekilde aslında orada asıl olan şuydu. Hani bir tabiat durumundan aslında bir nasıl söyleyeyim, topluluğa geçilmesiyle beraber hani aile, ondan sonra topluluk, devlet vesaire bir devletleşme süreci aslında vardı. Şu anda da onu anlatacağım. Onu anlatmak istiyorum daha doğrusu. Şu anda da öyle bir süreç yaşanıyor. Belki de bundan sonraki kurulacak devletin tabiat süreci şu anki yaşadıklarımızdı bizim. Bu zamana kadar yaşadıklarımız.
Ondan sonra işte devletle kişiler sözleşme imzalıyorlar. Sözleşme teorisine göre. İşte bir takım haklarını sen devlete devrediyorsun. Tabii hepsini değil. Bu şekilde o devlet senin yerine hükmediyor. İşte haklıya hakkını veriyor, haksıza cezasını veriyor vesaire vesaire gibi. Şu anda da bakın bir şekilde aslında her ne kadar dikkat etmesek de benim algılamam o yönde, bilmiyorum. Yeni devlet kurma aslında altında bir felsefe var yani. Kabul etsek de var, etmesek de var. Benim anladığım o. Bu felsefeyi de aslında çünkü şunu diyorlar. Biz diyorlar bu düşünceyi hemen dikte edemeyiz. Çünkü çok kısa sürede yapmamız gerekiyor. Şu an neden peki mesela kısa sürede? Çünkü işte bu insanlık tarihi kadar eski bir şekilde bu fikrin hayata geçirilmesi gerekiyor ve takvimler var. Takvime de göre de anladığım kadarıyla söyleyeyim. Şey diyebilirsiniz hani peki ne yani takvimde mesela diyelim 2023'te mi bitecek? 2030'da mı bitecek? Onu bilmiyorum. Hani öyle onu tam olarak bilsek zaten ya da bilse zaten onlardan biri olmuş olurum. Sadece yapılan hareketlere ya gösterilen davranışlara ya da algılamama göre şu an tahmin edebiliyorum sadece. Tabii bu %100 doğru diyemiyorum ben şu an söyleyeceklerimi. Ama takvime göre hızlandırılması gerekiyor. Hızlandırılması gerekiyordu bu çalışmaların. Çünkü bir şekilde olmuyordu. Süreç yavaş işliyordu biraz. İşte bir şey hani kimyada vardır, katalizör vardır. Katalizör devreye soktular. Bu reaksiyonu başlatmak için ya da hızlandırmak için diyelim. Bu da işte şu anki yaşadığımız virüs. Böyle gözüküyor. Ondan sonra neye hazırlanıyor peki? Bu yeni dünya düzeninde bence dijitalizm hüküm sürecek. Çünkü bir süredir bizi zaten bunu hazırlıyorlardı. Dikkat edin. İşte diyelim 95'li yıllarda Türkiye'ye girmeye başlayan bilgisayar ve internetle diyelim. Tabii 80'li yıllarda falan da var da bu çok değildi yani bu bilgisayar özellikle bu tek tüktü yani öyle söyleyeyim. İşte 90'lardan sonra artık biraz daha hızlandı. Özellikle 2000'den sonra internetin de işte bu <clears throat> şeyden çevrilmeliden normal ADSL'e geçilmesi beraber işte sonra fibere vesaire geçildi ya. Bu şey hızlandı. Bu Türkiye için söyleyeyim. Genelde de dünya genelinde buna benzer hikayeler var. Yavaş yavaş işte elimizde eskiden işte diyelim kitaplar, dergiler, gazeteler varken şimdi işte daha çok elektronik aksam olan aletler olmaya başladı. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz aslında. Hazırlanıyorduk daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Zaten bir şekilde iri ufaklı kişiler Kişilerin hazırlandığını gördüler ama şunu da gördüler. Dediler ki herkes böyle değil, tam istediğimiz gibi değil. Onlara göresini söylüyorum tabii. Bu doğru da demek değil. Keşke böyle bir şey olmasa ama tam hız istediğimiz gibi değil dediler yani. O yüzden biraz hızlandırmak gerekiyor. Belki de direniş olacak. Çünkü yeni bir devletleşme süreci var. Tekrar söylüyorum, bu devleti de şöyle düşünmeyin. Eski devletler gibi karıştırmayalım. Çünkü ne diyor? Bill Gates, bakın şunlar düşünülmesi gereken laflar. Ve Bill Gates'e neyse, yani konuyla ne alakası varsa açıklamayı yapan, çünkü diyorum ya bakın dijitalizm ağırlıklı ve uzun yıllardır dijital yön veren elektronik aksamlara, parçalara, yazılımlara öyle söyleyelim yön veren Microsoft ve onun lideri. O yüzden belki de hani kime ne sorusuna cevap da o şekilde verilebilir. Ve dikkat edin, ondan o işleri bırakmadan bir de aşıya merak salma çalışmaları var biliyorsunuz. İşte daha sonra insana, onunla da ilgili bir aslında video çekeceğim. İşin açıkçası kişiler devlete bağlı olsun istiyorlar. Kendi devletlerine. Bu yeni dünya düzeninde kurulacak yeni kurallar olan devletlere. Ve benim anladığımı söyleyeyim tekrar. Ve en son bu Elon Musk'ın çalışmaları da bunu destekliyor işin açıkçası. Hani en son domuzlara çip takıldığını söyledi. Domuza takılabilen çip insana çok rahat takılır. Bu tahmin etmek için çok zeki olmaya gerek yok. Anlatabildim mi? Ve işin açıkçası şu, yani bu nesnelerin interneti diye bir şey var, duymuşsunuzdur. Şimdi nesne olarak sadece cansızlar düşünülmüyor. Şey dediğimiz things o. IoT dediği var ya, Internet of Things. Oradaki things sadece şey, cansızlar değil yani. Emin olun buna. En tepede aslında sonunda söyleyecek şeyi başta söyleyeyim. En tepede bağlamak istedikleri şey işte insan. İnsan. Ve dikkat edin, Bill Gates'in yani bu 060606 patent numaralı bir aldığı patenti var. Patent de şu: ben diyor insanın enerjisine talibim diyor. Bakın. Bir ay olmadı yani, bir iki ay oldu diyelim bu açıklamayı yapalı. Bunu böyle bir şeyle karşılaşalı insanlar olarak. Çok enteresandır yani, bunun üzerine düşünülmesi gerekiyor. Yani boş bir laf değil, boş bir patent değil yani adam rastgele aldığı bir şey değil. Numarasından da belli zaten de o konuya girmeyeceğim ama girilmesi gereken konu, ben diyor insanın enerjisine talibim diyor. Hangi insanın ama? İnternete bağlı insanın enerjisine talibim. Yani sisteme adapte, hazır, göreve hazır insana talibim. Şey, enerjisine talibim.
Böylece hani modern kölelik aslında şekil değiştiriyor. Şu anda da bir şekilde bir zaman zaman konuşmuşsunuzdur yani konuşmuşuzdur. Köle olduğumuzu düşünüyor olabiliriz. Yani amiyane tabirle. Tabii ki mutlaka eski zamanlardaki kölelikten değil ama bir şekilde iş çalışma şartları, iş hayatı, sosyal yaşam, hani o endeksten konuşuyorum. Anlatabiliyor muyum? Onları refer alarak söylüyorum yani. Ama şu anki bu yeni dünya düzenindeki insanın rolü. Yani tepedeki efendiler demiyorum. Aşağıdaki hizmet eden görev insanları, onlara göre tabii. Onların rolünü düşünmek gerekiyor yani. Ve bunlardan biri de belki de biz olacağız. Anlatabiliyor muyum? Şey diyebilirsiniz şimdi, ya yok ya ben olmayacağım. Benim öyle bir... Sen olacaksın veya olmayacaksın meselesi değil. Kişisel olarak değil sadece. Bu topluluktan bahsediyoruz ki sen de olabilirsin. Neden? Ben de olabilirim. Yani ne kadar ya olmam reddederim falan dersen belki de gönüllü olarak gireceksin. Şöyle düşün mesela, bir elektronik marka bir telefon yaptığı zaman, bir telefon firması diyelim, isim vermeyelim. Ne yapıyorsun? Yani başka bir zamanda bundan diyelim 50 yıl önce, 100 yıl önce gösterseler o fotoğrafı sana gülersin belki. Ya nasıl olur ya falan diye. Kilometrelerce sıra oluyor ya. O ürünü alabilmek için adamın diyelim bir önceki sürümü var kendi elinde. Bir sonrakini alabilmek için onu satıyor. İşte bunları yapan da var. Hani eleştirme adına söylemiyorum. Var sadece böyle bir durum var. Engel olamıyorsun yani. Bizi getirdikleri şey bu. Anlatabiliyor muyum? Zehri bize yavaş yavaş verdiler yani. Hazırlıyorlardan kastım bu. Yeni dünya düzeninde bir takım değişiklikler olacak. Büyük değişiklikler. Zaten onlara da onu da şöyle ifade ediyorlar. Hani Great Reset dedikleri şey şu an özellikle ilk başlarda bunu söylemiyorlardı. Çünkü ne zaman bunu söylemeye başladılar? Artık hazır olduğu zaman, gerekli gördükleri an. Yani aynı şekilde bilgisayarın resetlenmesi gibi. Ne zaman yaparsın? Gerekli gördüğün zaman. İhtiyaç duyduğun zaman. Bir takım şeyleri artık engelleyemediğini hissettiğin zaman çalışmaları durdurup tekrar yeniden başlayayım dersin. Ve açıldığı zaman sen şunu umarsın. Bir bilgisayardan bile benim istediğim gibi açılsın. Nasıl? Temiz. Görev hazır. Beklentilerimi karşılayacak. Eski ağırlıklarından kurtulmuş olan. Hem donanımsal olarak hem yazılımsal olarak. Özellikle yazılımsal olarak diyelim. Anlatabiliyor muyum? Şu anda da aslında donanımdan ziyade işin açıkçası yeni dünya düzeninde eskiden donanım ağırlıklı oluyordu yani. Fiziksel değişiklikler oluyordu. Şu an onu yapmıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok masraflı oluyor. Ve çok uğraştırıyor.
Onun için dijitalle yönelmeleri o yüzden. Hükmetmesi daha kolay. Yani şöyle düşünün. Mesela diyelim planlar arasında şu var. Hani hükmedecek şey esasında yapay zeka ağırlıklı olacak. Ve şöyle şunu adam yapmayacak. Hani bu 1984 George Orwell'da geçiyor ya işte büyük birader falan. Onlar yani. Büyük biraderden kasıt burada şu. Kontrol etmeyi sağlayan o fikrin sahibi, sahipleri. Büyük birader o yani. Bir kişi de değil yani. Fikir olarak. Anlatabiliyor muyum? Ve bu fikrin de çekirdeğini kontrol edecek kişiler bu görevi çünkü takip etmesi zor. Yapay zekaya. Ve bunu da sadece bir tane program olarak düşünmeyin. Her alanda bunu. İşte finans ayağında, işte film ayağında, örnek veriyorum müzik ayağında, spor ayağında kontrolün çünkü yapılması gerekiyor. Çünkü insanların ilgileri, meşgaleleri, görevleri, yaşantıları farklı farklı yani. Ve her bölgeye lokal olarak ve global olarak da diyebiliriz. Bu yeni düzende tarifeler farklı olacak. Bir şey diyebilirsin işte kontrol nasıl olacak? Peki işte kontrol o yapacak. Nedir? Görevi hani devlet şeyinden bahsediyorduk ya. Biz devlete görevimizi vermiştik. Onlar da görevi devretmeyecekler yapay zekaya. Tabii ki kontrol yine onlarda olacak ama onların işini kolaylaştırmak için. Mesela bir bilgiye ihtiyacı var diyelim. Bilginin zaten veri daha doğrusu süzülmüş olarak onların eline gelecek. Bu da neyle alakalı? Yine insan davranışlarıyla alakalı. Ticaretle alakalı bir veri. Çünkü o zaman da yapılacak sonuçta. Bir şekilde istediklerini alacaklar. Almak istiyorlar daha doğrusu. Bunun için de bir bilgiye ihtiyaç var. Bu bilgiyi de yapay zekadan kaynaklı hızlı bir şekilde alacaklar. Ona göre karşı tarafa görevler atayacaklar, kısıtlamalar getirecekler vesaire vesaire. Gözüken o şu an. Bu düzende. Kurallara uymayan var mı? Uyanlar ne kadar uyuyorlar? Mutlular mı, mutsuzlar mı? Vesaire mi? Yani bu gibi şeyler yeni dönütler alıp ona göre kendileri de yapması gerekenleri yapacaklar. Tabii bunlar onların düşünceleri. Hani yapmak istedikleri şeyler benim anladığım kadarıyla. Bunlar olur mu? Ben çünkü %100 olur diyemem. Olmaz mı? Onun aksine iddia. Yani öyle bir iddiam yok. Ama kuvvetle muhtemel olacak gibi duruyor. Kuvvetle muhtemel. %100 değil. Anlatabiliyor muyum? Kısacası bu. Anladığım kadarıyla durum bu. Bizlerin de aslında <clears throat> tabii bütün bunlar ışığında şey değiliz yani. Savunmasız değiliz. Çaresiz değiliz.
Ancak şu var. Burada birlikte olma, hani evde birliktelik, işte diyelim çalıştığın kurumda, devlet içerisinde, yani millet olarak, halk olarak diyelim, işte coğrafya olarak diyelim, kıtaların, işte hani dünya olarak işin açıkçası birlikte olmak gerekiyor. Yani bu düşünce, yani bu bir testse eğer, bu tezin karşısında Hegel diyalektiği var ya, bir antitez koymamız gerekiyor. İşte var mı o güç bizde? Mesele o. Anlatabiliyor muyum? O güç bizde var mı? Biz var olduğunu mu iddia ediyoruz? Yoksa var deyip çalışıyor muyuz? Ya da var deyip çalışmıyor muyuz? Kenara mı çekiliyoruz? İşte bunları sorgulamak gerekiyor. Bunların zaten ne kadar gerçek olup olmadığını süreç bize gösterecek. İşte bir sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra bakalım nereye bir gidişat var? Ne yöne doğru bir gidişat var? Hani bu yeni dünya düzeninin ne doğru bir kayış var? Yoksa şu an yaşadığımız dünyanın yeni dünyadan uzaklaşması mı? Yani eski dünya ama biraz daha modifiye edilmiş. Yani bunların istediği tarzı değil yani. Bizim daha önceki yaşantımız gibi ama biraz daha güzelleştirilmiş, daha yaşanılabilir bir ortam mı hazırlanmış? Oradan belli olur. Tabi o zamana kadar ne yapmak gerekiyor? İşte bunları düşünmek gerekiyor. En başta dediğim gibi ortak bir paydada buluşma muhabbeti vardır ya. Bunu bir kere yakalamamız gerekiyor. Kesinlikle paydadaki, ortak paydada neleri biz buluşturabiliriz? Nelerden fedakarlık yapabiliriz? Diyorum ya şu an bakın devlet kurulmaya çalışıyor. Yani yeni düzen olan bir dünya kuruluyor, öyle diyelim. Biz de aynı şekilde bu diyorum ya, teze antitez geliştirmemiz gerekiyor. Biz dediğim şu, hani bu fikri benimsemeyen her kimse yani. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan yani. Çünkü şunu kabul edelim. Bu fikri benimseyen insanlar her ne kadar din, dil, ırk ayrımı yapıyormuş gibi gözükseler bile kesinlikle onun alakası yok. Yani Müslüman, Müslüman, gayrimüslim o şekilde işte siyah, beyaz, sarışın, esmer bu şekilde bir ayrımları yok. Mış gibi yapıyorlar. Yani nasıl varmış gibi. Sanki öyle bir şey. Yani geri geliyor Müslüman'a da zarar veriyor. Geri geliyor gayrimüslim'e de zarar veriyor. Geri geliyor kendi halkına bile zarar veriyor. Yani. Kendi en yakınına bile. Çünkü bu fikrin yaşaması gerek. Bir virüs gibi düşün. Virüs öyledir yani. Aynen bu da kötü bir virüs yani. Yaşamak için gerekirse en yakınını bile etkisiz hale getiriyor yani. Kendi isteklerini yaptırabilmek için. Bizlerin de en başta bence birlikte olmayı düşünmemiz gerekiyor. Bazı şeylerimizi, sivri uçlarımızı törpüleyip aslında bir araya gelmemiz gerekiyor. Çünkü bu sadece tek başımıza bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Devlet liderleri buna karşı gelemiyor. Yani devletler karşı gelemiyor. Bakın gelemiyor derken hiç gelemiyor değil. Birleşirsek Eskisinden daha güçlü oluruz. Birleşilirse. Her şeye rağmen birleşilirse. Anlatabiliyor muyum? Ama biz en ufak şeyleri sorun edersek işte bakın şu an yaşadığımız süreci düşünün yani. Ve çok kısa bir süre sonra başka sabahlara uyanacak olabiliriz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle düşün. Gerçekten çok değişik şeyleri var yani. Yaşanılabilir bir dünya istiyorlar ama kendilerinin kurallarının geçerli olduğu yaşanılabilir bir dünya. Neyse şimdilik benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın diyelim.